Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Wukong serimiz kaldığı yerden devam ediyor. 4. chapter, 4. bölgedeyiz. Burada kaldık bir önceki bölümde. Şuradaki boss'u kestik. Oradan devam edeceğiz. Kanala abone olalım, beğenelim, like atalım sizden ricam. Yukarıda açtığımız bir kayıt noktası daha vardı. O tarafa da gitmemiştik ama. Yani önce oradan mı gitmemiz gerekiyor, buradan mı gitmemiz gerekiyor bilemedim ama. Neyse bakalım bir gidelim. Aşağısı uçurum gibi. Böyle bir yere geldik. Şuralarda bir şey var mı? Oğlum düşeceğiz lan. Yani Allah'tan karakter düşmüyor yani. İyi ki şuralarda bir yer var mı diye geldik. Maksimum mana değerini arttırır. Arttır abi, mana yok. Ulan kayıt noktasından başlayıp dinlenmeden yola devam etmek de anca bizim yapacağımız bir mallık olur. Neyse şöyle yapalım en iyisi de. <laughs> En baştan tekrardan aynı yerden başlayalım. Dinlenmemişiz ya. Mana da olmamış. Manayı yeni fark ettim. Kaçırdığımız bir şeyler varsa izleyenlerden yorum olarak yazabilir. Lan mana her şeyi geçti canım, onu geçti ya. Mana önemli çünkü manamız bittiği zaman büyü falan kullanamıyoruz. Bir önceki bölümde buradaki şu boss'u kestik. Yolumuza ablamız boss'u koydu. Seyahat edebilmemiz için. Burada başka bir şey var mı? Yok. Bir de diğer tarafa bakalım. Burası bu kadar mı abi? Tamam lan, yanlış geldik, dur. Tamam, aşağı ineceğiz o zaman. Neredeyiz birader? Bu tarafta yol yok. Buradan devam. Burası neresi abi? Suya inilmiyor.
Yani nereye geldik? Daha doğrusu gidiyoruz. Mekanların okçu mu? Aynen okçu o ya. Sen bizim başımızı bela olursun birader. Buradan atlayacağız o zaman. Arkamız boş. Çok acayip gidiyoruz bakalım ama. Bomboş yalnız. Her yer. Dur. Umarım önce öbür tarafa gitmek değildi amaç, bu tarafa gelmekti. Yanlış gelmemiş olduğumuzu umuyorum. Umarım yani. Aa, küçük adamı gördük lan. Küçük adama büyü mü yapmışlar ya? Aa, bu kafalar var. Saçma sapan konuşan birkaç bölüm önce denk gelmiştik.
闭嘴！
Büyük gün, büyük gün, büyük gün diyen kafalar.
快些走！
Bence gitmemiz gereken yer burası. Biz o zaman hemen bir ilk kayıt noktası bulur bulmaz diğer yukarıdaki bir kayıt noktamız vardı.
快来快来，又不是 三 姐姐你成亲，这么着急做什么？
Bakmadınız, o tarafa bir bakalım. Düğün için heyecanlıyım diyor.
要你编排我，今天我就收拾收拾你这小蹄子。好姐姐，就饶了我吧！来了来了，新郎官来了。我来迟了，妹妹们久等。我当母亲日思夜想的是个什么俊俏郎君，怎么生的这般憨丑？嘴脸是有些子，不过母亲喜欢就好。丑是丑，听说以前倒还有些本事，为了抓他，母亲的家传宝贝都用上，可是费了老劲儿。二姐姐也真是勤谨啊。
捉到好东西，也不先让妹妹们尝尝。妹妹好大的气性啊！母亲心心念念要嫁的人，少根指头，咱们都没好果子
Çok değişik bir chapter oluyor.
叫他又有什么用？
Bir düğün telaşı var.
我们还不是一辈子守在这鬼地方。
Küçük adamı evlendiriyorlar zorla galiba.
小弟，想看就去前头看。我说妹妹们，这还没开始行礼，你们就急着要闹喜堂了。嗨，不过是母亲修炼用的经元，我们呢，别操那没用的心。姐姐，人我就交给你，一路辛苦了。
Eti kemiği senin diyor. Oğlum ne yaptınız bizim küçük adama lan?
母亲是老糊涂了，妹妹们又不晓得事，难道你也看不出来吗？你就当心疼心疼母亲，也是我们做儿女的尽一次本分。我何尝不心疼她？她数十年的病根一直好不了，就是拜着唇物所赐。不恨就罢了，还这般作践自己，我是咽不下去。有些事情不看对错美丑，更不论强弱输赢，都是机缘巧线编织的宿命。姐姐，你我当时都未出生，不曾见母亲用过的金，自然也参不透她今日的痴心。世伯那边，走一步看一步吧，借来的福分，能多享一日也是好的。你随我来。前面便是母亲的兰房了，这里有几句话要叮嘱你。母亲平日里都是好的，唯有吃饭时只爱独享，千万别去沾惹她。还有，别细看她的脸，尤其是眼睛。姐姐，不能再耽搁了。
Anne kim ki? Anneyi bayağı bir anlattığına göre.
你可要细细记住了。快去，别误了时辰。
Bu chapter'ın son boss'u anne galiba. Bizim. Anladığım kadarıyla biz bence öbür tarafa gidecektik. Burası chapter'ın sonu olabilir. Sonları olabilir. Emin değilim gerçi de. Çünkü herkes bu tarafta olduğuna göre. Anne bu mu? Bir görelim ablam seni şöyle kırmızılı kırmızılı.
天上果然不是人的日子能回来就好。
Abla tehlikeliye benziyor.
姑娘们，排宴。
Ziyafet başlasın dedi. Buradan atlarsak ölür müyüz lan? Buradan atlanmıyor. Lan. Lan oğlum. Benim geri çıkmam lazım ya. Düştün mü de çıkamıyorsun işte böyle. Orada şeyi bıraktık abi ya. İradeyi. Almam lazım. Hadi. Lan çık işte ya. Geri döner alırım valla. Bir kayıt noktası bulayım da tekrar geri gelirim. Abi bana bir kayıt noktası verin ya. Lan bir kayıt noktası verin. Sal beni. Küçük adam, küçük örümcek. Sal. Dur abim dur. Seni görmedim ben. Yani bir dur. Bir sakin, tamam. Kralsın. Hadi. Sal. Aldık diye çıkıyoruz ya. Yani yine garip bir yerlerdeyiz. Burada bir şey var. Abi şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Ya havanıza göremiyorum ki. Birader bir aşağı inin de vuralım ya. Havaya saldırı olmayan bir oyunda havadan düşman veriyorlar ya. İnanılır gibi değil ya. Dayım şaka mısın? Ben sana nasıl vuracağım sen yere inmeyeceksen?
Tabii aşağı in. Aşağıda kapışalım birader. Okey. İn aşağı, aşağıda kapışalım. Nereye gittin? Gelin abi. Gel gel. Abicim gelin işte, gelin. Gel. Yani anladığın dilden anlatayım ben sana, gel. Diğeri nerede? Oğlum neredesin birader? Ya inanılır gibi değil ya. Şaka gibi ya. O abicim adamı yani... Ya böyle bir şey olamaz ya. Abicim şaka mı bu ya? Abicim bir in de vurayım lan. Bir in lan. İn lan. Yani oyunu nasıl oynayacağız başka türlü? Ya mesele zehir de değil yani. Dur abim dur. Gel ablam. Abicim ben size nasıl vuracağım inmezseniz? Yani havaya benim saldırı özelliğim yok ki. Havaya saldırı özelliğim yok. Yani sizin aşağı inmeniz gerekiyor. Al işte ya. Hiçbir büyüyü kullanmıyorum bilerek.
Kim vuruyor birader yine? Kim vuruyor bize gene? Yine bir dünya adam. Gelin abi. Durun lan, durun durun. Bu kadar kişinin arasında sıkıntı yaşarız. Abicim nasıl bir yere geldik ya? Lan bir durun da şu... Abicim kaç kişisiniz ya? Kime vurduk? Belli. Vallahi hiçbir şey görmüyorum ya. Ya böyle bir saçma bir savaş yok ya. Hiçbir şey görmüyorum abicim ya. Hiçbir şey görmüyorum ya. İnanılır gibi değil ya. Abicim bir inin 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 inin. Bir inin de oynayalım ya. Ya böyle bir saçma bir savaş sistemi yok ya. Bir şey görmüyorum abi. Abi bir in. İn amına koyayım, bir in ya. Neredeyim ulan? Neredeyim lan? Neredeydi o sandık? Ya saçma sapan bir sistem. Havada ki düşmanlara vurmaya çalışıyoruz ya. Abi inin madem aşağı oynayalım. Zihin özü güzel. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. İnanılır gibi değil ya. Havadan havadan atıyor, sıkıyorlar. Bize bir kayıt noktası lazım birader. Başka türlü sizinle uğraşılmaz abi. Ha bir de bızılık mı geldi? Gel bıcılık.
Burada bir şey kalmasın. Tamam. Burada bir şey yok abi. O zaman buradan devam. Buradakini aldık. Burayı temizledik. Abi burada bir şey var mı lan? Ya bunu buraya koydunuz mu adam? Niye çıkartmıyorsunuz beni buraya? Gene bıdılcıklar var ya. Defol git hadi ya. Sizinle de uğraşmayacağım. Küçücük küçücük. Abi ben şuraya bir gireyim. Ben sokmayacağım. Sokmuyor mu abim? Dur lan be. Şunun yüzünden ölüyordum ya. İnanılır gibi değil. Oradan biz... Abicim bir salın ya. Ya şaka gibi ya. Sal beni de bir gireyim şuraya, bir gireyim. Sal. Gireyim şuraya, ne var bir bakayım ya. Sal. Yanman kalmadı zaten. Hadi lan küçücük duvardan geçene bir saat. Bir meditasyon mu? Yani burada bitirelim bu bölümü. Bir sonraki bölümde tam buradan meditasyon odasından kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Wukong serimize. Herkese iyi seyirler dilerim. Kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Sizden ricam. Herkese iyi seyirler.